Bu yangınlara ömrünü harca. Derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda başta da gördüğünüz gibi Titanium'da yine ilginç garip şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Dolandırılmadan bir gün geçirmeye çalışacağız. Bakalım herkes ya ben dolandırıldım, şöyle oldum, böyle oldum. Biz de bu bataklığa girelim, bu kurtlar sofrasına ee, girelim dedim, yine hesap açtım. Bakalım biz de dolandırılacağız mı ya da e, ne kadar dolandırılacağız. İlla bir iki kişi vurup geçer bize diye düşünüyorum ama bakacağız arkadaşlar. Ee, ondan önce iki tane hemen bir şey söylemem gerekiyor. Bu e, videoyu attığım tarihte izliyorsanız, yani bir gün, iki gün, üç gün içinde izliyorsanız e, on bin abone çekilişi var arkadaşlar. Kanalda bundan haberdar olmanızı istiyorum. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Bir iki tane şart var. E, onları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Zaten çok kolay. E, hemen e-posta adresinizi vesairenizi yazıyorsunuz. Kazanacağız zaten. Ben size e-postadan vesaire ya da Discord'dan e, ulaşıyorum. Açıklama kısmında bu on bin abone çekilişinin linki var. Ama e, bu videoyu ileriki tarihlerde tabii bir iki gün içinde falan izlemiyor olabilirsiniz. Sonradan karşınıza çıkmış olabilir. Üzülmeyin arkadaşlar. Bol bol çekiliş yapan bir kanal e, kanalım yani insanım. E, canlı yayınlarda, Discord'umda vesaire bunlardan haberdar olmak için de kanaldaki bildirimleri açıp veyahut da Discord sunucuma gelerek e, çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. İkincisi arkadaşlar, bu da önemli. Oyundan hiçbir şekilde sizden item, para vesaire istemem. Yan hesaplarla da olsa gerçek hesaplarımda da Ee, istemem arkadaşlar, kimseye inanmayın. Ee, ben alimim item at diyenlere. Neyse neyse neyse. Şimdi chatte e, dolandırma potansiyeli olan, kimse yanlış anlamasın. Yani şöyle işte kafa satan, e, hani X P kastıran vesaire arkadaşları bulmamız gerekiyor. Bu arkadaşlar da çünkü hani üç kişiden biri, dört kişiden biri falan dolandırıcı çıkıyor genelde. Ee, o arkadaşları bulup onlara artık beş yüz k paramız var. Yani hesaptan kendime beş yüz k para attım ve şöyle arkadaşlar Alaaddin iki bin sekiz diye bir hesap açtım. Tam böyle e, hani bak Alaaddin iki bin sekiz abi al parasını kaç git, öyle bir hesap var burada. Alaaddin iki bin sekize bakalım dolandırılacak mı? Chat'i takip edeceğim. Ee, Chat'te bizi dolandırabilecek bir arkadaş bulduğumda arkadaşlar videoya da devam ederim. Sizin canınızı sıkmayayım o arada. Tamamdır, hemen sahnesinde zaten birini buldum. The King on bir arkadaşımız kafa satıyor. Şimdi kafa satma işleri e, tehlikeli, sıkıntılı. Neden? Artık çünkü ticaret kullanılmıyor arkadaşlar. Avrasya'ya gidip arkadaşımıza T P atalım. Ticaret kullanılmadan yapılan bütün e, ticaret işlemleri sıkıntılıdır. Bu arkadaşımıza bakalım dolandıracağız mı? T P A The King mi? Oo, kaç tane çıktı? Heh, The King on bir. The King'e gidelim. The King'in e, şöyle şunu da chest'ime atayım da. Bu ne lan? Oyuncunun el kitabı. At abi, zaten biz kendimiz Titanium'un kitabını yazdık. Kitap mı gerekiyor bize? Ee, gidelim bakalım. Dolandırılacağız mı? Şimdi onam anam bir kafa shop'tayız. Adam direkt kılıçla duruyor. Abi S A diyelim.
Adam direkt kılıçla duruyor bir şey yapanları kesmek için. Burada kafalarımız var arkadaşlar. Şimdi iki K üç K için bu arkadaşlar bizi dolandırmaz gibime geliyor yani inşallah. Ben gidip şöyle pahalı kafalardan alayım. Aa. Bak şimdi benim kafam da var. Bu arada arkadaşlar oyunda isimli kafam yok. Ee, hiç çünkü P V P'de ölmedim. P V P çok atmadığım için haberiniz olsun. Ee, şimdi kendi kafamı almaya çalışayım. Çok da ironik, çok da güzel bir şey olacak. Bu kim abi diyelim. Kendi kafam arkadaşlar. H D kafam var burada. otuz K'ya kendi kafamı almaya çalışacağım. Şu. alimwencher. Ünlü mü? <laughs> Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde kendimi ünlü vesaire olarak görmüyorum. Ben sizin gibi bir insanım. Ee, sizin desteklerinizle zaten bu yerlere geldik. Ee, öylesine şakasına yazdım. YouTuber dedi. Ee, tamam abi. Alıyorum bunu. Parasını atıyorum. Diyelim The King'e on bir K, otuz K'sını atalım. otuz K mıydı? otuz K. Direkt parasını atalım. Money Pay on K abonesi var. Eyvallah kardeşim, eyvallah. İnşallah da bizi kesmezsin de. Hani biliyorsun, bu kadar tanıyorsun. Ee, tamam, otuz K'sını attık The King'in. Bakalım kafamızı verecek mi dolandırmadan. Evet, kafamızı veriyor abi. Vallahi verdi kafamızı. Aa, kendi kafamı aldım otuz K'ya. Dur bakalım kesecek mi şöyle bir iki daha bakalım şöyle. Kesmiyor ama. Sağ ol abi. K G diyeyim. Bakalım kesecek mi? Giderken de hani kesmiyor. Vay be, harbiden kesmiyor. Bak dolandırılmadı da. Flama da param kafa alacak kadardı. Diyelim. Kafayı hala üstümde tutuyorum. Chest'ime atmadım hani belki keser diye. Şey şimdi şeytan gibi böyle kulağına üflüyorum böyle. Hani belki yapar diye. Tabii inşallah yapmaz ama amacımız, e, dolandırılmadan bir gün geçirmek. Ve dolandırılmadık. Alim ben, alim ben <laughs> videoydu. Diyelim şöyle. E, şunu da atalım arkadaşa kafasını geri. Bizi dolandırmadığı için teşekkürler. E, spawn'ımızı çekelim. Bize bu yeter. Bize bu yeter. E, bu arada arkadaşlar dediğim gibi bakın ben şimdi aa, ben alimim falan dedim de başka size gelir ben alimim falan der, inanmayın. Bu arkadaşın da bana inanmaması gerekiyor. E, arkadaşa da teşekkürler, kafamızı tekrardan koydu. otuz K'da e, hayırlı uğurlu olsun, bizi dolandırmadığı için teşekkürler. Tekrardan gideceğiz. Başka e, bu tarz böyle bizi dolandırma potansiyeli olan arkadaşlara gideceğiz. Bakalım bizi dolandıracaklar mı, ne yapacaklar göreceğiz. Hemen birini daha buldum arkadaşlar. Talha Ak hemen hemen e, demiş ki ilk T P atana şey vereceğim, bir şeyler vereceğim demiş. Hemen gidelim şimdi. Bu da bir ufak dolandırma olabilir. Çünkü yanınıza gidince belki bizi keser, bir şey yapar. Bakalım T P A Talha. Talha'nın ilk yanına giden ben olmak istiyorum. Tamam abi, ilk yanına ben gittim. Bakalım bizi tuzağa mı çekecek, ne yapacak? Dur aman. Ee, şöyle yapalım da. Ha, arkadaş yazdı hemen abi abi. Yani e, ben şu an bu arkadaşın güvenini aldım mesela. Reddetti. Neden reddediyorum birader? Adımda iki bin sekiz var diye mi? Alaaddin iki bin sekizim diye mi?
At, kabul et. Ben kazma almak istiyorum abi, hadi. Yok abi. Bilmiyorum tabi, adamın günahını da alamayız böyle bir durumda ama yani bilemiyoruz. Neyse, başka arkadaşlara bakalım artık. Tamamdır beyler, e, bir kere daha attım kabul etti. Bir kere daha attım kabul etti. Bakalım neresi bir ortama gideceğiz. Nereye çekecek bizi? Kesecek mi? Yoksa gerçekten atacak mı acaba bize verimlilik beşli kazmayı? Ee, aslında tam dolandırılma olmuyor bu ama dediğini yapacak mı bakalım. Ufaktan bir olabilir belki. Gidelim yanına, nasıl bir ortama doğacağız. Birader ne, ne yaptın sen ya? Kazma. Soru işareti. Yapma yapma. Atma beni aşağıya. Kanka. Anladım abi. Çok güzel kazmaymış. Ee, yani bu da böyle böyle ufak dolandırıcılık gibi bir şey olabilir. Her T P atan, hani işte T P atın şunu yapacağım, şu T P atın bunu yapacağım diyen arkadaşlara böylelikle inanmamanız gerektiğini de görmüş oldunuz. Şimdi beyler şöyle bir şey yapacağız. Ben chat'e, ben chat'e, e, saatlik X P kastıran M S G diyelim direkt. Hiçbir şey yazmayalım. Abiler falan yazmayalım. Direkt böyle yazalım. Saatlik X P kastıran mesaj dedik. Bakalım bir de X P yerlerine gir-, girelim. Hani oradaki muhabbetleri görelim. Girdiğimiz anda ne olacak? Paramız çalınacak mı? Yoksa gerçekten X P kastırılacak mıyız? Ee, onu merak ediyorum açıkçası ama mesajımız gözükmedi galiba. Aynen, kimse çünkü cevap vermedi. Ee, ya da bugün herkes iyi niyetinde. Kimse bize şey yapmak istemiyor. Zarar vermek istemiyor. Neyse bekleyelim. Ben bir tane X P yeri bulayım abi. Ondan sonra videoya devam edeyim. Böyle sizin bekleyip canınızı sıkmayayım. Arkadaşlar selamlar. on bin abone için yaptığımız çekilişi bu videodan itibaren başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu, e, platformda on kişi kazanabiliyor. Sadece bir çekiliş yaptığımızda, yani bu, e, çekilişi şu an on kişi kazanacak. Toplamda otuz kişi kazanacak. E, on kişi şimdi, on kişi daha sonraki videolarda, on kişi de daha sonraki videolarda olarak üç tane ayrı çekiliş yapacağız yani. Çekilişte vereceğimiz itemleri zaten biliyorsunuz, yayınlarda, bütün yayınlarda gösterdik. İleriki yayınlarda da göstereceğiz zaten. Herkese bir double chest dolusu, e, büyülü itemler, madenler, e, vesaire vesaire vereceğiz ki geri kalan spawner gibi tamir kiti, spawner, daha çok böyle değerli itemleri de zaten yayınlarda vermeye devam edeceğiz. Yayınları kaçırmamak için kanalda gelip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi e, iki tane şart var. Şartlar çok basit. Birbirinden basit iki tane şartımız var. Yani biri şart, biri, e, yaparsanız size ek puan verecek bir şey. E, birinci şart arkadaşlar, e, kanalıma, Alim Dayı kanalına abone olmak. Kanala buradan tıklıyorsunuz. Şuradan hemen, e, Visit Alim Dayı on YouTube diyor. Hemen buraya gelip kanala abone olursunuz. Birinci şart bu. Bunu yaparsanız, ki yapmanız zaten gerekiyor. Bunu şart koştuk. E, on puan kazanıyorsunuz. İkinci olarak A W P C Alim Instagram hesabı arkadaşlar. Instagram'ı olmayan arkadaşlar tabii ki de var. Onlar için de şöyle bir şey yaptık. Bu şart değil ama on puan ek olarak veriyor size. Bu on puan ek olarak vermesi de çekilişte büyük ihtimal sizin kazanmanızı sağlayacak bir şey. Diğer, e, yani bunu yaparsanız bunu yapmayan arkadaşlara nazaran bir tık daha öne geçmiş oluyorsunuz. Bu da, e, isterseniz, e, daha çok şansınız olmasını istiyorsanız yapabileceğiniz bir şey. Yan hesaplarla falan katılabilirsiniz. Onda hiçbir, e, sınırlama tabii ki koyamayız, koymuyoruz.
Ee, yalnız şöyle bir şey var. Burayı, şurayı detaylı bir şekilde okuyun. Ben zaten burayı detaylı her şeyiyle birlikte yazdım. Tekrardan açıklamaya gerek yok. Tek şey e, kanaldaki üyelikleriniz, abonelikleriniz açık olsun arkadaşlar. E, aboneliklerinizi açtıktan sonra kanala abone olun. Bu videoda bir tane like bırakırsanız sevinirim. Onun yanı sıra da hemen bahsedeyim, e, aklıma geldi. Katıl butonuna arkadaşlar tıklayarak da burada katıla özel avantajları görebilir. E, kafanıza uyanları da uyuyorsa yani desteklemek istiyorsanız da katıl e, şeyinden alabilirsiniz siz de. E, Discord'da daha detaylı bu katılın şeyleri var. Ben buraya kısıtlı yazabildim. YouTube'un e, çünkü harf sınırlaması var. Kısıtlı yazdım buraya. E, Discord adresime gelerek, Discord sunucuma gelerek, şurada da Discord var zaten. Detaylı şekilde katıl avantajlarını öğrenebilirsiniz. Ee, çekilişe hepinizin katılmasını bekliyorum. İleride daha büyük çekilişler olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Tamamdır beyler. Chatten bir arkadaşımızı bulduk, hemen pazarlığı yaptık. Ne kadar dedim? bir saat yüz yirmi k iki yüz spawner dedi. Ee, ben dedim ki yarım saat durayım altmış k vereyim, otuz dakika durayım altmış vereyim. Tamam dedi. Ee, hangi dünya diyelim. Bakalım dolandırılacağız mı? Dolandırılmadan bir gün geçirmeye çalışacağız mı? Şimdi bir de biriz abi. Bir tane kafa aldık. Dolandırılmadık. Ee, bir de spawner yerinde kasılmaya çalışacağız. Bakalım arkadaş bizi dolandıracak mı ya da dolandırmayacak mı? Oyunda beyler güvenmediğiniz insanlara böyle hiçbir şekilde paranızı vesaire atmayın. Hatta ne bileyim e, paranızı attıktan sonra bile sizi gelip kesebilir. Yani bu arkadaş için demiyorum tabii, genel olarak söylüyorum. Yani oyunda tanımadığınız, güvenmediğiniz kimseye paranızı, iteminizi vesairenizi hiçbir şeyinizi atmayın. Claim'inizi almayın. Ee, bu videoda aslında bir tık da böyle size şey niyetine, Avrasya'ymış, gidelim Avrasya'ya. Size bir tık da tavsiye niyetine bir video. E, tabii ki şu ana kadar dolandırılmadık. Herkes dolandırıcı değil ama bakalım dolandırılacağız mı? Yunus Genç Y T B'ye T P atacağım demiş. Tamam atalım. Arkadaş bizi yönlendirdi. Kuyumcu gibi. Kuyumcular birbirlerine birbirlerine yönlendirirler hep. Kuyumcu gibi yönlendirdi bizi. Yunus diye bir arkadaşa e, T P'mizi atacağız. E, ama ilk paranı at. Tamam, bizim sıkıntımız yok yani. Muhammed sıfır dokuz e, kardeşimiz öyle istiyorsa yaparız. Biz bir Yunus'a T P atalım. Ee, Yunus Yunus Genç Y T B, bir gidelim görelim. Yer varsa öyle bir yer, gidelim paramızı atarız, sıkıntı yok. Bizde dolandırıcılık yok abi. Biz adam akıllı paramızı atıp kasılacağız. Tabii ki e, karşı tarafta da aynı şeyi istiyoruz. Aha, kitap buldum. Ha, bu benim attığım kitaptı zatendir. Ee, Yunus'a T P attık ama ilk paramızı atmamız gerekiyormuş galiba. Ben gittikten sonra zaten paramı atacağım. Onda sıkıntı yok ama Yunus bir e, heh, kabul etti, kabul etti. Tamam. Tamamdır. Bir kere daha atalım. Bir yeri görelim. Spawnerları görelim. iki yüz tane guardian dedi bize. iki yüz tane guardian varsa biz yarım saat için atacağız abi parayı. Bizde sıkıntı yok. Evet, heyecanlı bekleyiş. bir saniye. sıfır saniye.
S P'de kasılacağım ben. Parayla. Diyelim şöyle, bizi kesmesin. Bizi soktu buraya. <laughs> Korktum direkt beni böyle bir yere alınca. Tamam dedi. Şöyle atalım şeylerini. Heh, spawnerlar nerede? Gel kanka diyor. Gidelim bakalım spawnerları görelim. Heh, şurada galiba spawnerlar var. Tamam. Güzel bir arkadaşlar tezgah kurmuşlar. Şöyle bir bakalım, iki yüz tane spawner'ım var. E, iki yüz tane yok. iki yüz S P demişti arkadaş. Burada iki yüz tane spawner yok. iki yüz S P mi? Evet. Muhammed iki yüz S P. otuz dakika altmış K dedi. Burada en fazla ben beş K'ya dururum. Yani sa-, yarım saati beş K dururum burada. Burada beş K'ya durayım. otuz dakika o zaman. Bakalım beş, beş K için şey yapacak mı? Çünkü iki yüz spawner falan dediler. E, beş on tane falan çıktı. beş K'ya olacaksa ben beş K'ya atarım direkt. Bakın beş K için de dolandırılmayız herhalde ya da kesilmeyiz. Güzel de X P geliyor ha, bak üç level olduk bile. Şöyle bir soru işareti, tamam diyor. Hemen parasını atalım o zaman. Money pay. Ee, şey diyelim. Ee, büyü masası yetkisi vereceksin mi? Diyelim. Veriyorum derse de parasını atalım arkadaşım. beş K'sını atalım. Adam da müşteri varken dükkanın dışına falan gidiyor. Garip garip de zaten bir yer, garip yapmışlar. Altta farm var, garip bir yer. Veririm bir dakika diyor. Tamam, ben parasını atayım o zaman. Money Pay Yunus. Neymiş? Yunus Genç Y T B. beş K. beş K'sını attım Yunus'un. Attım parayı. Dur bakalım şöyle çaktırmadan arkama doğru bakayım. Gelip kesecek mi? Nasıl veriyor kanka? Ya şimdi spawner'ım var ve yetki vermeyi bilmiyor mu? Yani bu kadar spawner'ım var ve yetki vermeyi bilmiyorsun. Öyle mi? Ha bak nasıl veriyoruz? E, veriyorsun işte, oradan veriyorsun. Yarım saati beş K'ya anlaştık. Hadi bakalım yetkiyi de alayım ben. Sonra yarım saat kasılmaya başlayayım. Yetki. Şöyle A F K'yım iki dakika geliyorum yazayım. Şurada şöyle A F K durayım hatta. Bakalım gelip bizi kesecek mi arkasından. Ee, aha ekledi lan. Dur bakalım. Yine ben bir şey yapmayayım. Yine şöyle bakalım. Heh, şöyle geldim. Ee, bir saniye. Claim'ini eklemek istiyor. Tamam. Kabul ettik. Kullanabiliyor mu? kırk beş, kırk sekiz. Tamam abi, kullanabiliyorum. Tamamdır.
Burası da ne? He, şurada şöyle durarak X P'mizi kasacağız. Bakalım gelip bize zarar falan verecek mi? Spawnerları aa, he, galiba kıramıyoruzdur. Yani şu an kırınca çünkü yetkin yok falan yazmıyor. Kırınca yazacak galiba da. E, spawnerları kıramıyoruzdur galiba. O yetki de vermemiştir yanlışlıkla da olsa. Yani dolandırılmadık, evet. beş K içinde zaten dolandırmazdı bence. E, ve dolandırılmadık. Güzel güzel X P'mizi kasılabiliyoruz abi. Biraz e, ben dolandırılım, dolandırılırım. Heh, dolandırılırım diye korktum aslında. Bir, bir tık böyle şey yaptım. Hani tam hazırdım böyle söyleyecektim. Ulan dolandırıyorsun beni falan filan, ne kesiyorsun falan yapacaktım. İnşallah da zaten öyle bir şey olmaz. Ee, hatta şöyle yukarıya falan bakalım diyeceğim de yok ya, kesmeyecek bence. Altımızda duruyor da bence kesmeyecek abi. Aynen aynen. Kesse şimdiye kadar bence keserdi. Dışarıda ne yapıyor acaba? Aşağıya falan gidiyor. Tamam ya, dolandırılmadık yani. Bilmiyorum. Belki de beş K için dolandırmaya gerek duymamıştır bu arada. Belki de öyle bir şey olmuştur. Ee, ama dolandırılmadık. Hem de kaç spawner varmış ona bakalım. Hani iki yüzden de ama bize bu kadar çıktı. Neyse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi guardian artı bir iskelette de bu kadar level alabiliyormuşuz. Siz de ne kadar level alabildiğimizi, e, görmüş oldunuz. Bu arkadaş aşağılarda falan bir şeyler mi yapıyor? Ne yapıyor? Yana falan geçmemi engelliyor. Değişik bir şeyler. Şimdi kardeşim böyle yaparsan X P otuz level basamam ama. otuz level basamam böyle. Kapama arayı. Böyle otuz level basılmaz bu arada arkadaşlar. Kitaplıkla kitaplıkla arayı kaparsan olmaz. Ya kitaplıkla arayı kaparsınız arkadaşlar, otuz level kasamıyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Ee, neyse arkadaş bizi kesmeyecek yani, kesmeyecek, sıkıntı yok. Ben spamımı çekeyim abi. Ee, dolandırılmadık. İkincide de başarılı. Üçüncüyü deneyelim. Bakalım üçüncüde dolandırılacağız mı? İkincide de dolandırılmadık. Hiçbir sıkıntı yok. Evet beyler, bir arkadaş daha bulduk. Ee, iki yüz elli altıya kadar kaktüs farmı sattığını söyledi ama elli K'ya. Ee, bir tık böyle hani dalga geçermiş gibi geldi ama bakalım elli K'ya belki de hani şeyden ziyade bu arkadaşımız da yerimizi yapmış sağ olsun burada. Ee, gerçekten güzel yapmış. Eline sağlık. Bu arada dolandırmıyor. Hani öyle bir şey yok. Bu arkadaş büyük ihtimal bizi dolandırmayacak. Ee, şu arkadaşa bir T P atalım. elli K'ya kaktüs farmı satıyor. Bir bakalım kaktüs farmına, güzelse alalım. Ee, elli K verelim yani, sıkıntı yok. elli K veririz. sıfır iki yüz elli altı bir kaktüs farmına elli K herkes verir. Ee, bir gidelim bakalım. sekiz level falan olmuşuz daha. Baksana X P'ler X P'ler fişek gibi. <laughs> Dolandırmadan spawner yeri bulduk ya. Ee, aa, buraya elli K diyor arkadaş. Mesela elli K için burası bence çok güzel.
Harbiden iyi yani. Alacak mısın? Evet. Nasıl yapacağız? Soralım bakalım. Ben buraya elli K'ya almaya talibim abi. Yanında falan da yer var. Ee, ilk parayı açacağız herhalde. Öyle olacak. Bakalım. elli K attıktan sonra elli K'yı açacaksın. Claim'i sileceğim. Claim'i alacağım. Ee, kaç claim? Abi burası. <laughs> Biraz böyle hani bilmiyor ayağı yapalım. Abi ayağı yapalım. Ee, bir claim. Tamam güzel. Ben bir claim'e tamam atıyorum. Yeter bu devirde. Abi günlük kaç K kasarım? Ben kime yazıyorum? He, şey arkadaş bize yaz dur. M S G S, S K Uf uf uf, ne oldu dur. Tamam bu arkadaşa e, soralım bakalım günlük kaç para kasabileceğimizi soralım. Bu devirde yeter falan yazdık adama da. Şuradan günlük ne kadar kasılıyor acaba? Bir de onu öğrenelim, hemen parasını atalım elli K'sını. Şimdi diyecek bir de yüz K falan filan. Bilmem A F K kalmadı. Tamam atalım parasını. Daha da şey yapmaya gerek yok. Moneypay Scare Flex elli bir iki üç. Attım. Silecek mi gerçekten? Adam harbiden siliyor herhalde. Silerse ağzım açık kalacak. Lan claim'i yeniledi. Lan claim'in süresini yeniledi. yirmi beş günü vardı, yirmi dokuz gün yaptı. Aa sildi. Claim'i sildi. Oha. Hiç beklemiyordum. Hiç. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum abi. Hiç beklemiyordum. Ağzım açık kaldı. Oha hep He bu arada kimse böyle para atmadı onda. Yemin ediyorum kurgu gibi bir şey bak. Başkasında görsem kurgu derim. Başkasında görsem kurgu derim şu olaya. Adam harbiden yaptı. Şunu yapan bak. Şu, şu şeyi gerçekten arkadaşlar. Server'da yapacak insan sayısı gerçekten az. Üstüne nasihat da verdi bana. Ee, helal olsun kardeşim. Eyvallah. Sağ olsun Scaraflex. Adını da garip söylüyorum. Ee, cidden adamsın birader. İzliyorsan adamsın. Alsana claim dedi. Videoydu. Sağ olasın diyelim şöyle. Ee, bana bu yeter. Cidden bana bu yeter. Bugün de garip arkadaşlar. Bugün de garip. Ee, kimse dolandırmıyor. üç arkadaşa gittik. üç arkadaş da dolandırmadı. Ama şu, şu en garibiydi. Bak spawner'da tam dolandırmaması biraz normal falan filan da. Ee, şöyle bir ortamda dolandırmaması gerçekten çok e, şey bir şey. Bu arkadaşlar gerçekten serverda iyi insanların da olduğuna işaret. Ee, şeyleri de anlamıyorum. Dolandırılabilenleri anlamıyorum. Böyle insanların içinde e, dolandırılabilenleri anlamıyorum. Videoydu. Gerek yok. Sağ olasın diyelim. Yani e, benim oraya almama gerek yok zaten. Para da arkadaşa helal hoş olsun. Bana e, dolandırmaması yeter. E, Alim dayı diyelim şöyle.
Cidden cidden bana şey yani ben bunu bu olayı başkasında görsem cidden kurgu derim. Cidden bu olayı başkasında görsem kurgu derim. Çünkü bu kadar böyle ilk başta claim süresini uzattı değil mi? yirmi beş günü vardı. yirmi dokuz yaptı. <laughs> Adam bu adam da inadına bak. Parasını attık ya. Bugün gerçekten bu videoya arkadaşlar iyi niyetli insanlar denk geldi. Hepsine teşekkürler. Ben bekliyordum ki ilk de böyle birinci seferde dolandırılayım falan ama üç arkadaşımız da bizi üç dört arkadaşımız da dolandırmadı. Teşekkürler. Ee, bu videoyu arkadaşlar burada kapatalım. Videoya da bir tane şifre verelim. Ee, şifre ne olsun? Şifre ne olsun? Şifre rastgele para olsun arkadaşlar. Ee, seksen beş K para harcadık ve sıfır dolandırılma gerçekten. Ee, dolandırmadan spawner'da kasılabildik. Dolandırılmadan kafa alabildik. Dolandırılmadan, e, farm alabildik. Kaktüs farmı gerçekten iyi arkadaşlar. Ama ben yine de şunu söylüyorum. Hatta şöyle Alaaddin iki bin sekize zoom yaparak söyleyeyim. Oyunda yine de siz hiçbir insana güvenmeyin. Bu videoya güvenerek de böyle insanlara paranızı atmayın. Bize şansımıza iyi insanlar denk geldi, ee, ama böyle insanlar yok. Ee, arkadaş bizi claim'inden çıkardı ama sıkıntı yok. Biz kasılmıyoruz diye falan çıkardı herhalde. Sıkıntı yok. Ee, tam dolandırılmaya girmez bu galiba. <laughs> Tam da bu kadar iyi niyetli insanlar var derken adam claim'inden çıkardı. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. on bin abone çekilişine de kasıl-, katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında çekiliş var. Ee, Discord'a gelerek de, e, diğer çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Yayınlardan vesaire haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.